Şehit polis Fethi Sekin, şehadetinin 5. yılında Manisa'da da anıldı.
Şehit polis memuru Fethi Sekin, şehadetinin 5. yılında Manisa Elazığlılar Kültür ve Yardımlaşma Derneği Yunus Emre Belediyesi İrfan Meclisi'nde anma etkinliği düzenlendi. Etkinlikte Kur'an-ı Kerim okundu, dua edildi.
عند ربهم يرزقون.
Ege Elazığlılar Federasyonu Başkanı Nejat Ak, şehidimiz Fethi Sekin'in şehadetinin yıl dönümünde yapılan etkinliklerin üçüncüsünün Manisa'da yapıldığını dile getirdi.
Medar iftarımız şehidimiz Fethi Sekin'in 5. ölüm yıl dönümünün münasebetiyle İzmir'de de yaptığımız mevlütlerin bir üçüncüsü şu an Manisa'da Erhan Başkan'ın vesilesiyle burada gerçekleşti.
Elazığlılar Kültür ve Yardımlaşma Derneği Başkanı Erhan Doğan, Fethi Sekin'in kaderinde şehit olmak ve birçok kişinin hayatını kurtarmak varmış diye konuştu.
Bugün şehidimiz Fethi Sekin'i anmak için bir araya geldik. Tabii ki anneler bazen çocuk değil kader doğurur. Fethi Sekin de kaderinde şehit olmak varmış. Birçok insanın hayatını kurtarmak varmış.
Şehit polis memuru Fethi Sekin'in amcasının oğlu Bilal Sekin ise emeği geçen herkese teşekkür etti.
Kendisi de geldi.
Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Herkesin ayaklarına sağlık. Bizim için çok büyük bir mutluluk oldu. Katıldık. Bu vesileyle gelen herkese teşekkür ediyorum.